Evet arkadaşlar. Yolun kenarındayım. Bu güzel tüylü kedimizi gördüm. Bombay cinsinden herhalde. Tüylü. Bunu da güzelce mamasını verdim. Yol kenarında olduğu için arkadaşlar arabaların sesleri gelebilir. Mümkün olduğu kadar durup videoyu durdurup tekrar başlatıyorum. Ama ona yapacak bir şeyim yok. Bu güzel tüylü kedimizin de siyah yakışıklı tüylü kedimizin mamasını da verdim. Maşallah çok güzel yani aslan gibi yani. Şu yelelere bakar mısınız? Tüysü çok tatlı ya maşallah. Daha gezecek birçok yerim var arkadaşlar. O güzel pati dostlar da beni bekliyor. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup bize destek verirseniz seviniriz. Verdiğiniz bütün desteklerin hepsi arkadaşlar bu güzel gördüğünüz patiler dostlar için. Benim için hiçbir şey değil yani. Kesinlikle her şey bunlar için. Patili dostlarımız için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. <laughs> Allah nasıl sevdiriyor kendini. Şuna bakar mısın? Sevgiyi aldı. Şimdi mamasına gitti. Teşekkür etti bana. Ne demek? Bizim görevimiz size bakmak. Evet, öbür tekirimiz de geldi. <laughs> Maşallah. Güzelce bu smokin dişimizin de karnını doyurduk arkadaşlar. Maşallah çok tatlı, çok sevimli ya. Nasıl kendisini sevdiriyor. Zaten bu siyah beyaz kediler hakikaten smokinler öyle arkadaşlar. Yani belki Bombay'dan gelme olabilirler. Bombaylar da yani çok insancı. Çok sevecenler bak. Maşallah. <laughs> Nasıl yapıyor, oynuyor. İşte ya bu ya bak. Bakar mısın sevgisine? Ya işte. Bak maşallah. Çok güzel ya. Vallahi var ya şu kedi yani. Harika bir kedi ya. Çok insancıl. Bombaylar da acayip aşırı derece insancıl arkadaşlar. Yani hakikaten çok sevecenler. İnsanın kucağından inmezler. Yani büyük ihtimal bunun kanında da bence bombay var. Çok tatlı maşallah. Yani şu kedi yani evde bakılmaz mı ya? Maşallah şunun güzelliğine bak, sevecenliğine bak ya. İşte.